Bu dersimizde Greenshot programı nedir konusuna değineceğiz. Öncelikle Greenshot adından da anlaşılabileceği gibi bir ekran yakalama programı. Free olarak kullanabileceğiniz, ekranın tamamını veya ekranın herhangi bir bölümünün görüntüsünü elde edebileceğiniz bir program. Bahsettiğim gibi ücretsiz olarak bütün özelliklerini kullanabileceğiniz bir program ve klavyenizden print tuşuyla rahatlıkla kullanabileceğiniz bir program olması sebebiyle hızlı ve pratik olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sizin de bildiğiniz gibi Windows işletim sisteminde bir ekran görüntüsünü almak için print tuşunu kullandıktan sonra bu görüntüyü direkt clipboard dediğimiz hafızaya alacak ve siz Ctrl V ile, yani yapıştır dediğiniz andan itibaren herhangi bir grafik programını rahatlıkla görüntüyü alabiliyorsunuz. Fakat bu bir grafik programını açmak, uzun iş açmak ve yapıştırmak gibi uzun işlemler yapması sebebiyle Windows işletim sistemlerinde herhangi bir ekran görüntüsü almak için bu tarz bir program kullanmak çok daha mantıklı oluyor. Bu da ücretsiz bir program olması sebebiyle ve işini gayet başarılı bir şekilde yapması sebebiyle iş tercih edebileceğiniz bir program.